Evet. Birazdan başlayacağım. Neler söyleyeceğimi. Aleykümselam, aleykümselam Sayın Cimbom. Hala anlatanlar var konularla ilgili de. Biraz canım sıkıldı. Bu konuya bir netlik getireyim. Efendim, açıklık getireyim istedim. Mesele önemli bir mesele aslında da. Uzun zamandan beri üzerinde konuştuğumuz bir mesele. Efendim, ekran biraz ters olmuş değil mi? Onu biraz düzeltelim. Olmamış böyle. Evet. Ne yazık ki bu yeni mevzuda henüz daha başarılı olamadık. Evet, e, ayarlamaya çalışıyorum. Bu YouTube yeni bir şeyler yapmış. Değiştirmeye çalışıyorum. Bakalım değişti mi? Evet, bir, böyle dikine oldu olay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, biraz müsaade edin bir değiştireyim. Efendim. Evet, şöyle yapayım en iyisi. Böyle daha iyi. Şimdi bunu dikleştiremiyorum. Bu yat- yatay hale getiremiyorum. Beceriksizim bu konuda. Ama söyleyeceğim mevzular çok önemli aslında. Ee, şu, hani bu sene verilecek mi verilmeyecek mi diyoruz ya, e, bu bilgiler. Onunla alakalı e, geniş bilgi vereceğim bugün. E, yaptığım görüşmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Değerli yetkililerle bu konuda görüşmeler yaptım e, ve yapmaya devam ediyorum. Tabi baştan beri zaten kendileriyle görüşüyoruz. En son toplantılardan sonraki yapmış olduğumuz görüşmelerde şu.
Hayır, hiçbir açıklama yapmayacak Sayın Cumhurbaşkanı, öyle bir durum yok. O görüşüldü zaten. Türkiye'nin bu konuda kaçışı yok. Türkiye'nin üstüne zaten her taraftan gidiyorlar biliyorsunuz. Ermeni işte soykırımı sözde meselesiyle ilgili gidiyorlar. İşte Avrupa Parlamentosu'nun almış olduğu kararlar var. İşte bu işte Gazze-İsrail meselesi var. Her türlü konudan Türkiye'nin üstüne bir böyle büyük bir yoğun bir baskıyla gidiyorlar ki bu otomatik bilgi paylaşımı Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için çok çok önemli. Bu konuda vatandaşlar açısından çok hassas olduğunu biliyorlar ve Avrupa'daki vatandaşlarımızın Türkiye'deki seçimlerde kime meyil ettiğini de çok iyi biliyorlar. O yüzden onların ülkeye ve şu andaki hükümete küsmeleri tabii ki onların işine gelecek. E, istemiyorlar. Biliyorsunuz Erdoğan'ı sevmek Avrupa'da e, suç. Gerçekten suç. Yani size e, gittiğiniz hemen hemen her yerde işte Erdoğan hakkında neler düşünüyorsun diye soruyorlar. İşte bu polis, resmi kurumlar, doktorlar, her yerde soruyorlar bunu. Yabancılar dairelerinde. Onu, onun için Türkiye ile e, Avrupa Birliği ülkelerinin Maliye Bakanlarının arasında yapılan görüşmeler neticesinde çıkan bir e, sonuç vardı. Onu sizlerle paylaştım. Dedim ki yirmi üç Şubat'ta ECOFIN toplantısında adamlar e, bırakın iki bin yirminin bilgilerini iki bin on dokuzu da istiyor demiş, demiştim. Ve daha sonra ki ben bunları yani şey yorum olarak söylemiyorum size, bilgi olarak söylüyorum. Bildiğim bilgiler açısından söylüyorum arkadaşlar. Biliyorum yani kulaklarımla duyduğum, görüştüğümle ilgili söylüyorum. Başkalarının efendim böyle e, hayal kurarak söyledikleri değil benim söylediklerim. Birebir yapılan görüşmeler neticesinde alınan bilgilerle ilgili sizlere konuşuyorum. Yani şey değil, afaki bilgiler değil bunlar. Daha sonra e, sivil toplum kuruluşlarının Türkiye'deki, e, Türkiye'ye gidip bizle ilgili gerekli bakanlarla görüştüklerini anlatmıştım. İşte e, Milli Savunma Bakanımızla askerlik meselesi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile emeklilik meselesi, Ulaştırma Bakanı ve diğer bakanlar, Dışişleri Bakanı ile olan işte pasaport, efendim ne bileyim işte ara, araçların Türkiye'ye iki yıl müsaadesi meselesi, telefon ücretlerine yapılan zamlar, şunlar, bu hepsini görüştüler. En son olarak da tekrar ediyorum. Bu bilmeyen, yani anlamak istemeyenleri anlatmak istiyorum. Tekrar görüştüler. Görüştüler, görüştükleri de şu. Sayın Cumhurbaşkanımız da o gün iftardan sonraki toplantıda kırk dakika sadece otomatik bilgi paylaşımı üzerine görüşüldü. Ve kendisine e, e, bu konuyla ilgili durumlar anlatıldı ve Türkiye normalde iki bin on dokuzda bu bilgileri vermeye başlaması lazımdı, vermesi gerekiyordu. Mecburdu. Ee, ama İşte bizim ülke yöneticilerimiz hep geç bu bize verilen verilecek olan zararı sonradan hesaba kattıkları için önlem almamız konusunda bu işi biraz uzattılar. Yani e, ötelemeye çalıştılar. iki bin on dokuzu kurtardık zannederken bu sefer adamlar dediler ki biz iki bin on dokuzu da istiyoruz. Bırakın iki bin yirminin bilgilerini iki bin yirmi birde vermeyi, iki bin on dokuzu da istiyoruz dediler. O yüzden iki bin on dokuzun bilgilerini de ne yazık ki bu sene Eylül ayında, Eylül ayında bu sene bütün bilgiler veriliyor. Bir susun. Bilmeyenler, efendim çıkıp milletin kafasını karıştıranlar, bırakın insanlar eğer tedbir alabiliyorlarsa lütfen gitsinler alsınlar. Milletin kafasını karıştırmayın. Bu insanların vebalinin altında ezilirsiniz. Biz en azından diyoruz ki gidin tedbirinizi alın. Eylül ayında bu bilgiler veriliyor. Nereden veriliyor? Ee, adamlar e, söyledikleri kesin ve net. Bizimkilerin de söyledikleri kesin ve net. Biz kara listeye girme lüksünü e, a, e, alamayız. Türkiye olarak bunu kabul edemeyiz. Yapılan bir anlaşma var. Bu anlaşmaya da uymak zorundayız. Ee, biz aslında iki bin yirminin bilgilerinin iki bin yirmi birde verilmesi için mücadele ederken Avrupa Birliği Maliye Bakanları ve Dışişleri Bakanları ile yapılan toplantıdan çıkan sonuç buydu. Yani iki bin yirminin bilgilerini iki bin yirmi birde istiyoruz, artı iki bin on dokuzda istiyoruz. Yani e, yapmış olduğum görüşmeler, konuşmalar, yetkililerden bahsediyorum. Öyle yetkisiz insanlardan değil. Ee, söylediğim e, bu bilgiler verilecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın herhangi bir dahili olmaz bu konuda. Bu İstanbul Anlaşması değil sevgili Avrupalı Türkler. İstanbul Anlaşması'ndan çıkabilirsiniz veya farklı bir anlaşma. Ama bu uluslararası e, bir anlaşma ve Türkiye'de bu anlaşmanın içerisinde olmak zorunda. Yani bu kim olursa olsun olmak zorunda. Hangi hükümet olursa olsun bu anlaşmanın içerisinde olmak zorundaydı. Yani Türkiye kara para cenneti bir ülke konumunda olmamalı ve etrafına da ablukalar yapılmamalıydı. E, siyasi ablukalar var. İşte bir de ekonomik yaptırımlar var ki buna bir de bunlar eklenirse Türkiye bunu kaldıramaz dendi ve normalde biz sekiz milyon yedi milyon biz düşünülmediğimiz için bunlar konu kabul edilmişti o zamanlar. Ama akla sonradan geldik. Bizim işte kırk beş elli milyar Türkiye'de bankalarda hesabımız var, yatırımlarımız var, Avrupalı Türklerin var var var. Bu para eğer çıkarsa e, Avrupa e, ya Türkiye'den Türkiye'nin ekonomik efendim bir sıkıntı içerisine girmesi söz konusu ama buna rağmen, her şeye rağmen e, bu bilgiler veriliyor. on, on yedi yani Eylül ayında bilgiler, şu anda bankalardan bilgiler toplanıyor.
E, ne kadar çok gecikirse bankalardan o bilgilerin toplanması veya bankaların ne kadar çok e, geç gönderirse o bilgileri, vatandaşların o kadar çok hala tedbir alma imkanı var. Eylül ayında bu bilgiler e, verilecek. Bunun sözü verildi ve bunun dönüşü yok. Ha biz iki bin yirminin yirmi birde verilmesi e, konusunu ötelemeye çalışırken onu söyledim. iki bin on dokuzda istiyorlar ve iki bin on dokuzda verilmek üzere, geri dönüş yok adamlarda, illa iki bin on dokuzda istiyorlar. Yani illa iki bin on dokuzda isteyenler e, iki bin yirmiyi almazlar mı? Yani tabii ki al-, alıyorlar. Bu sene bu, bunu benim söyledim. Yani şu anda yüzde doksan dokuz nokta dokuz iki bin yani yirmi birde bu sene Eylül ayında bilgiler e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nda toplanıyor önce. O havuzda, ondan sonra da e, verilmeye başlanıyor ve verilecek. Sayın Erdoğan'ın bu konuda herhangi bir yaptırımı yok şu anda. Yani ya dünyaya, Avrupa Birliği'ne bütün ilişkileri kesecek. Ekonomik, ticari, ithalat, bütün ilişkiler. Yani bu, bu demek bankasal, yani uluslararası bankacılık işlemleri hepsinin e, diyecek ki hayır, hepsiyle kesiyorum ilişkimi, ben kara listeye giriyorum ama o vatandaşların bilgisini vermiyorum diyecek ve ülke ekonomik sıkıntılara yedi milyon vatandaşın e, efendim sıkıntıya düşmemesi için e, bu kararı alacak. Mümkün değil. E, Türkiye'ye verme e, konusunda söz verdi. E, ve e, vermek zorundalar. Yapılan görüşmeler oldu, bir sürü müzakereler oldu bu konuda ama olmadı. Adamlar illa istiyorlar. Yani hala verilmeyecek, verilmiyor demek e, sizleri kandırmak demek. Bu konuda resmi açıklama yapılmaz. Bu konuda resmi açıklama yapıldı zaten. Türkiye O E C D ile yapmış olduğu açıklama anlaşmada iki bin on dokuzdan itibaren yüz otuz altı ülkeyle e, ki beşi hariç, beş Avrupa ülkesi hariç bu anlaşmayı, bu bilgi alışverişini yapacağının taahhüdünü vermişti. Yani anlaşmaya akte imza atmıştı zaten. Daha neyin e, resmi açıklaması bekliyor? Bu söylendi zaten ve söyleniyor. Yani bu sene iki bin yirminin bilgileri bu sene Eylül ayında e, bankalardan gelen bilgiler toplandıktan sonra muhataplarına verilecek. Verilecek. Net. Yani net. İşte bu zaman zarfında eğer bankalar yavaş hareket edebilirse bilgileri verme konusunda Gelir İdaresi Başkanlığı'na, o zaman hala bir tedbir alma şansınız var. Yine de söylediğim gibi bu tedbir olduğunuz yerden alınacak bir tedbir değil. Gidip Türkiye'den bu tedbirleri almak zorundasınız. Başka şansınız yok efendim. Gerçekten yok.
iki bin on dokuzun bilgileri de veriliyor. Ha, şunu da söyleyeyim. Yetki-, şunu da söyleyeyim. E, tedbirini alanlar, yani önlemini alanların fazla korkmasına gerek yok. Mühim olan almamış olanların bir an önce harekete geçmesi lazım. İnşallah e, geçenlerin bilgileri henüz daha Gelir İdaresi Başkanlığı'na o çalıştıkları bankalar tarafından verilmemiştir. Ben tahmin ediyorum devlet bankaları biraz yavaş hareket edebilir ama özel bankalar bilgi verme konusunda daha hızlı hareket ediyorlardır. Çünkü onların da e, sıkıntıya girebilirler, vermezlerse eğer sıkıntıya girebilirler. O yüzden de ne olur ne yapılır fazla bilemiyoruz. Ama bilgiler veriliyor. E, Eylül'de, e, yani şu anda toplanıyor bilgiler Gelir İdaresi Başkanlığı'nda ve Eylül'de e, paylaşımı yapılacak. Bu bu kadar basit. Yok verilmeyecek. Tarih belli değil. Kafanızdan sıkmayın. Bilmediğiniz mevzuları konuşmayın. Allah'ınızı seversen bir susun. Ya diyoruz ki yetkililerle görüşüyoruz. Yani iyi bir şey mi söylüyoruz size? Hayır. Keşke uzatılsa, keşke zaman tanınsa, keşke bu yaz sezonu da atlatılsa ama bu mücadelede bunu başaramadık. Yani mücadelemizde biz iki bin on dokuzun en azından verilmemesi için de mücadele etmiştik. Adamlar şimdi iki bin on dokuzda istiyorlar ve iki bin on dokuzda verilmek üzere efendim. Bu kadar e, bu olay net e, ve ortada bir durum. Bu bilgileri nereden alıyorum? Bu bilgileri e, ben kendim söylemiyorum. Bu bilgileri ben e, yetkililerden alıyorum. Yani e, kim yetkililer? Bu işle ilgili mercilerden toparlıyoruz, görüşüyoruz, istişare ediyoruz. Nedir durum? Efendim şu anda e, bir gelişme var mı? Vatandaşlarımız merak ediyorlar, resmi bir açıklama bekliyorlar. Bu konuda resmi bir açıklama olmaz ki işte. Nasıl olsun resmi açıklama? Yani onu anlatmaya çalışıyorum size. Ee, yani alacak, alınacak önlemler bir iki, yani o bizim Gelir İdaresi Başkanı'nın sayfasında yazanla sadece onunla olmuyor işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tamam, o geçici belirli bir önlem o konuda alabilirsiniz ama e, sonuç olarak fazla korumayacak sizi. Yani tam korumayacak. O yüzden tam korunması için e, her zaman da söylüyorum. Bir efendim hukukçuyla yola çıkın. Mesela bir arkadaşım bir tanesi çok güzel e, şey vermiş, misal vermiş. Diyor ki arabanızı bir tamirciye getirdiğiniz zaman neyi var neyi yok diye gösterdiğiniz zaman adam arabayı kontrol ettikten sonra, baktıktan sonra sizden efendim bu bakım ücreti olarak, arabayı kontrol ücreti olarak, çünkü aracınıza bakıyor da yola çıkacaksınız Türkiye'ye. Bir Bunun karşılığını alıyor. Evet, doğru. Ya bu hukukçular da, avukatlar da bu işi bu yani. Sonuçta size efendim yanlış bir işlem yapmıyorlar ya. Sizin yani sizi korumak için e, bu işlerden efendim nasıl kurtulmanız, kendinizi nasıl saklamanız, nasıl az ceza almanız konusunda hukuki işlemlerle, hukuki yollarla size önlemleri almaya çalışıyorlar. Bu kadar basit yani. Bu illa avukatlar niye para alıyor bilmem. Ya abi işte yani senin alacağın ceza bunlardan kat ve kat fazla, çok çok fazla. Bırakın da yani, yani yaptırın işinizi de üçü beşi düşünmeyin ya. Ha ben yok vermem diyorsanız o da sizin bileceğiniz, ona da ben karışmam. Ki paşa gönlünüz bilir herkesin. Ama bu iş bu sene veriliyor. Eylül ayında bu iş bitti. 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 Bak çok net konuşuyorum. Bitti. Bu kadar net konuşan benim kadar yok. Veri yok. iki bin yirmi üçte seçimde var. Onu geçin. Türkiye bu sene bilgileri vermek, paylaşmak zorunda. iki bin on dokuzda vermedi. iki bin yirmininkini, iki bin yirmininkini yirmi birde verilmemesi için mücadele edildi. Adamlar şimdi iki bin on dokuzda istiyorlar ve alacaklar. Bu kadar basit. O yüzden de sizin yapmanız gereken tek şey bir an önce tedbir almak için harekete geçmeniz. Ha bu tedbir almak için harekete geçmenize için niye söylüyorum? Belki bankalar bu bilgileri yavaş verebilirler, hemen vermeyebilirler. Ee, işte tam Gelir İdaresi Başkanlığı'nda hepsi gelmeden önce eğer tedbir falan alırsanız o zaman e, sizin de biraz rahatlama şansınız olabilir efendim. Durum bundan ibaret. Kusura bakmayın, bir de böyle dik bir e, YouTube'da ilk defa karşılaştım telefonda. Böyle dik görüntü veriyor veya ters görüntü veriyor, yatmıyor. Herhalde bizim ayarlarla alakalı bir şey. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Herkesin e, söylediklerine yine de söylüyorum, inanmayın. Onlar e, bilmedikleri mevzuları konuşuyorlar, bilmedikleri şeyleri konuşuyorlar. Ben diyorum ki size hala, ben yetkililerle görüşerek bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Yani, yani niye, neden, ne yapıldı, hangi aşamadayız, veriliyor mu, verilmiyor mu? E veriliyor, bu sene veriliyor. Veriyoruz. iki bin yirminin bilgilerini bu sene veriyoruz. Eylül ayında bilgiler veriliyor. Ve iki bin on dokuzda yüzde doksan büyük bir ihtimalle bastırıyorlar adamlar. Onu da vermek zorundayız. Buna da şimdiden efendim alışın. Durum bu değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Ha siz, ben niye Zeki Bey çok bağırıyor? Bağırırım. Çünkü niye? E, kafanızı çok karıştırıyorlar. Herkese inanıyorsunuz bu konuda. Ben de diyorum ki ya adam kim veya adamlar kim? Bunlar ne zaman çıkmışlar piyasaya? Ne zamandan beri sizinle ilgili sorunları biliyorlar?
Efendim ne zaman sizinle ilgili sorunlar konusunda çıkıp yetkililere bunlara, bunlarla ilgili sorular sordular, çözüm yolları aradılar? Veya bizim dertlerimizi bizim kadar ne kadar biliyorlar? Adamlar çıkmış bir, bir çek, çıkmışlar bir kendilerine işte ben şuyum, ben buyum. Ya arkadaş lütfen Allah rızası bırakın ya, mezarlık çekin, efendim çiçek çekin, böcek çekin ama bu insanların efendim geleceğiyle ilgili, birikimleriyle ilgili konularda ahkam kesmeyin. Bilmediğiniz konularla ilgili konuşmayın. Siz ulaşamazsınız tabii bizim ulaştıklarımız yerlere. Siz tabii ki görüşemezsiniz. Onlar bizim eskiden beri tanıdığımız dostlarımız, arkadaşlarımız, bir araya geldiğimiz, aynı zamanda belki yönetimde bulunduğumuz, birlikte çalıştığımız, yıllarca gazetecilik ve televizyonculuk yaptık. Bu insanlarla devamlı biz istişare halindeyiz, görüşmeler halindeyiz, telefonda görüşüyoruz, gittiğimizde görüşüyoruz, bir araya geliyoruz. Ya sizden müsaade edin de sizden fazla bilelim de. Ya bilelim yani. Bu kadar da olsun. Ama gönül isterdi ki değişmesin, bu sene verilmesin ama ne yazık ki tekrar ediyorum veriliyor efendim. Veriliyor ve verilecek de e, Eylül ayında bütün bilgiler teslim edecek, bilginiz olsun. Ona göre hareket edin ve herkesi söylediğim gibi yine dikkate almayın. Ee, bizim söylediklerimiz doğrudur. Biz doğru yerden, resmi yerlerden, resmi kurumlardan, resmi siyasilerden bu bilgileri toparlıyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun. Üzüleceğiz ama yapacak bir şey yok. Yani sonuçta olan oldu. Gelişmeler olursa sizlere bilgi vereceğim ama kesin bu sene paylaşacağım.